KriptoFati'den herkese merhabalar. Bu videoda Binance'te spot alım satım yaparken kullandığımız bir diğer emir türü olan stop loss'u, zarar kesi anlatacağım. Öncelikle dünyanın en hacimli borsasında hala bir hesabınız yoksa açıklamalar kısmındaki %10 indirimli referans kodumla siteye üye olabilirsiniz. Ayrıca TR Binance'de kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü Binance borsasına ücretsiz aktarım yapmanın en hızlı ve en kolay yolu TrBinance. Bunun da nasıl yapılacağını yukarıdaki linkte anlattım. Dileyen bu videodan sonra onu da izleyebilir. Gelelim ne yapmak istediğimize. Arkadaşlar, spot alım satımda çok agresif bir piyasa olduğu için kesinlikle zarar kes kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bunun için mutlaka bir limit belirlemelisiniz. Bir zarar limiti belirlemelisiniz ve o zarar limitinin altına indiğinde malı elinizden çıkarabilmelisiniz. Çünkü burası çok agresif bir piyasa. Kazanç çok olduğu gibi kayıplar da çok hızlı yaşanabiliyor. O yüzden mutlaka stop loss kullanın. Peki bunu nasıl yapacağız? Örneğin Bitcoin'i açtım. Şu anda gördüğünüz üzere. Bitcoin'i ben atıyorum 36.400'den şimdi satın aldım. Fakat dedim ki ya gece yatacağım, belki aniden düşer. Zarar etmek istemiyorum. Buna bir zarar kes emri vereyim ve rahat rahat uyuyayım. Şimdi bunu yapmak için sata basıyorum. Ekranın ortasına gördüğünüz üzere limit emri yazıyor. Oraya basarak buradan stop limiti seçiyorum. Ve ekran değişti gördüğünüz üzere. Şimdi burada stop, limit, miktar ve toplam yazan 4 tane kutu var. Ben stop kısmına fiyat nereye kadar inerse satış emri vermem gerek, onu yazacağım. Atıyorum 35.800'e inerse 35.780'den satış emri ver. Ne kadar BTC'niz var? Atıyorum 1 BTC'niz var ve bunu hemen elden çıkartmak istiyorsunuz. O zaman isterseniz %100 de seçebilirsiniz.
Buradan. Ya da miktar da girebilirsiniz ya da dolar karşılığında girebilirsiniz. Peki burada yaptığım şey tam olarak ne arkadaşlar? Bitcoin düşmeye başladığında eğer 35.800 seviyesine kadar düşerse 35.780'den satış emri veriyoruz. Neden böyle yapıyoruz? Neden yukarıdaki rakam daha yüksek, alttaki daha düşük? Şöyle açıklayayım arkadaşlar. Fiyat hızla düşmeye başlarsa siz 35.800'de emri tetiklerseniz hemen altında mutlaka bir alıcı olur arkadaşlar. Çünkü fiyat henüz 35.780 seviyesine inmemiştir. 35.800'de tetiklendiği anda bir alttaki alıcıya siz malı satar ve fiyat daha da düşerse o zarardan etkilenmezsiniz. Olay bu. Peki ben bunun hepsini satmak zorunda mıyım? Tabii ki hayır. Kademeli stop loss da yapılabilir arkadaşlar. Bu emri elinizdeki Bitcoin'in ya da altcoin'in %25'ini uygulayıp kalanlar için kademeli tekrar emirler verebilirsiniz. Yöntem aynı. Üzerine tıkladınız. Sat dediniz. Şu kadarını satacaksın. Doğru mu anladım diye soruyor. Evet diyorsunuz ve o emri veriyor. Zaten aşağıda açık emirlerde bunları göreceksiniz. Hemen aşağıda görebiliyorsunuz açık emirleri. Kalanını da gene satmak istiyorsunuz. Ona da atıyorum 35.700 yazdınız ve 35.680. Bunu neden yaparım? Çünkü fiyat dönebilir değil mi arkadaşlar? Fiyat biz uyurken ya da biz işte başka bir şeyle uğraşırken dönebilir. Elimdeki bütün malı satmak yerine kademeli stop da koyabilirim. Böylece fiyat tekrar dönerse kalan mal elimde kalsın ve belki de zarardan tekrar kâra geçebilirim. Bu çok önemli. Bunu da unutmayın. Yani kademeli stop limit vermenizi her zaman tavsiye ederim. Ben genelde 4'e bölerim. Yani işte elimde bir BTC varsa bunu 0.25'ini bir yerde, kalan 0.75'ini de sırayla bir yerlerde stoplarım. Ve böylece çok büyük düşüşlerden kendimi korurum. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü sermayeniz varsa bu piyasada varsınız. Sermayenizi anlık düşüşlerde eritirseniz ya da bir yerden döner diye bekleyip bir düşüş trendine yakalanırsanız maalesef sonu çok acı olabiliyor. Sermayeniz bittiği zaman da yeni alımlar, satımlar yapamıyorsunuz. O yüzden sermayenizi korumak zorundasınız. Tabi al da var. Al pek kullanılmaz ama nasıl çalıştığını söylemek istiyorum. Mantığını çalıştırmanız adına.
Şimdi arkadaşlar, eğer siz teknik analiz biliyorsanız ya da bir analisti takip ediyorsanız onlar biliyorsunuz belli bölgeler söylerler. Mesela derler ki işte şu seviyeye aşarsa şuraya gidebilir. Çünkü orada bir direnç vardır ve o direncin aşılması gerekmektedir. Eğer o direnci aşarsa ben alım yapacağım der mesela. Evet, bunu manuel yapabilirsiniz ama eğer ekranı takip etmiyorsanız o sırada Bitcoin atıyorum 36.800'de bir direnç var. Ve ben 36.800'e geldiğinde eğer üstüne atarsa 36.900 olursa 40.000'e gideceğini düşünüyorum. O zaman Bitcoin almak istiyorum. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. 36.800'e fiyat ulaştığında 36.900'den alım emri ver. Peki bu ne işe, nasıl çalışacak? Siz fiyat 36.800'e geldiği anda üstteki satan kişiden 36.900'den Bitcoin alacaksınız. Tabii yükseldiğini düşünürseniz bunu yapmanız gerekiyor. Çok fazla kullanılan bir yöntem değil. Genelde alarm kullanmayı ve fiyat hareketlerini takip etmeyi tercih eder analistler. Ama böyle bir yöntem olduğunda unutmayın, fiyat belli bir seviyeye yükseldiğinde de alım yapabilirsiniz otomatik olarak. Bunun da yolu buradan geçiyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmanız, videolara yorum yazmanız, videoları beğenmeniz benim için çok önemli. Beni motive ediyor ve yeni içerikler yayınlamaya yetiyor. Şimdiden abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum.